Hazreti Muhammed elleriyle taş taşıyarak inşasında çalıştı. Ashabıyla birlikte ilk kez cemaatle burada namaz kıldı.
Kuba Mescidi İslam tarihindeki ilk mescit olma özelliğini taşıyor. Burası aynı zamanda Hazreti Peygamber'in Mekke'den Medine'ye 11 gün süren hicret yolculuğu sonrasında Medine'de ilk geldiği ve konakladığı yer.
Kur'an-ı Kerim'de Kuba Mescidinden ilk günden beri temeli takva üzerine kurulu sözleriyle bahsediliyor.
Kuba Mescidi'nde mihrabın hemen üzerinde Hazreti Peygamber'in bir hadisi şerifi yer alıyor. O hadis-i şerifte kim evinde güzel bir abdest alır, Kuba Mescidi'ne gelir ve iki rekat namaz kılarsa umre sevabı kazanır yazıyor.
İslam tarihindeki bir diğer önemli mescitse iki kıbleli mescit anlamına gelen Mescid-i Kıbleteyn. Müslümanların kıblesi bu mescitte Kudüs'teki Mescid-i Aksa yerine Mekke'deki Kabe oldu.
Peygamber Efendimiz burada ikindi namazını kılarken vahiy geliyor ve vahiy ile birlikte artık tüm Müslümanların kıblesi Kabe oluyor. Resul-i Ekrem de namaz esnasında yönünü Mescid-i Aksa'dan Kabe'ye çeviriyor.
Kuba Mescidi ve Mescid-i Kıbleteyn tarih boyunca birçok kez restore edildi. Her iki mescit de yenileme çalışmalarının ardından bugünkü hallerini aldı.